Başbakan Süleyman Demirel, Almanya ile sorunların bir an önce çözülmesi için iki ülke arasında üst düzeyde temaslar yapılmasının gerekli olduğu görüşünde. Başbakan Demirel, Ankara'da düzenlediği basın toplantısında Almanya Başbakanı Helmut Kohl'ün parlamentoda yaptığı Türkiye ile ilişkiler konusundaki konuşmayı değerlendirdi. Kohl'ün Türkiye'nin Avrupa ve Atlantik İttifakı için taşıdığı önemle ilgili sözlerini memnuniyetle karşıladığını belirten Demirel'in değerlendirmesi şöyle. NATO'nun bugünkü ve gelecekteki önemine ilişkin olarak Sayın Kohl'ün ifade etmiş olduğu hususlar bizim düşüncelerimize de uymaktadır. Bu çerçevede Türkiye bölge açısından bir istikrar ve barış unsurudur. Başbakan Demirel, Güneydoğu'daki olaylara güvenlik güçlerinin müdahalesini devletin kendini ve halkını korumak amacıyla meşru savunması olarak nitelendirdi.